E, sonuçta sen Senna'yı aldığın zaman e, takım savaşı istiyorsun, içeri giren şampiyonlar istiyorsun. E, Galio alarak da bunu garantiliyorsun. Çünkü Pantheon'la, gerekirse Jayce, Lilia ile içeri giren şampiyonların var.
Chovy'nin çok müthiş bir Galio oynaması gerekiyor bu kompozisyonda. Şöyle baktığımız zaman yani kitle kontrol efekti, Senna'nınki çok yavaş giden bir Morgana efekti, Morgana Q'su efekti var W'sunda ama
Çünkü biz solo kelimesini tekli koridorlar için kullanıyoruz.
Evet, evet.
Doran dediğin zaten imalatçı biliyorsunuz. Ya böyle bir durumda bile bu arada tahminim Keria o ölüm cezasının önüne geçerdi sıçrası olmasa bile.
Pardon, tam tersi. Ee, olabilirdi ama yani denedi yani hani. Ya kızamayız yani.
Yo kızarız, çok da net kızarım. Bu nasıl, bu nasıl ölüm cezası?
<laughs>
<laughs>
<laughs> Sen her şeye kızarsın ki.
Ya doğru söylüyorsun. Şimdi üst koridorda Doran e, Solo'yu minyonların arasına sıkıştırdı.
Ee, geliyor. Chovy de gelecek.
Şimdi güzel bir ocağın çağrısı geldi. Yalnız Solo e, kimse kule agrosunu çekmemişken ocağın çağrısını kullanmasının cezasını sanırım ilk kan olarak ödeyecek. Güzel de tanklıyor burada Chovy ve ilk kan da Chovy'ye gitti. Alt koridorda yalnız. Yakalamışlar Keria'yı. Santorin kule altında, o da Fener'le beraber çıkıyor.
Ama bence D R X buradan çok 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 karlı çıktı. Rakip takım yaklaştığı zaman bunu yaptığı sürece o.
A- aşağıda yakalanan Deft'in buradan kaçma ihtimali yok.
Ölür.
Wild Turtle ikinci son perde mermisiyle skoru almayı başardı.
Bu çok anlamsızdı.
Tek başına Deft orada ne yapıyor?
Evet. Ve de iki ejder. Ya oyunun sonu zaten çok güçlü gidecek bir takım kompozisyonundan bahsediyoruz. Bu iki ejderin alınması
Oyunu zayıf değil, zap zayıf tarafta oynadı. Hem yani Jayce Ornn eşleşmesi bir yandan, e, Doran'la bu arada orta koridorda aksiyon çıkmış.
Ne oluyor?
Doran'ın başı dertte, Doran yan sıçrasını kullanabildi ve şimdi Power of Evil skorunu alan Doran oluyor burada.
Chovy?
dakikadan itibaren ayrı kittirmede o Ornn'un canını çok yakar.
Şimdi Ignar'ın üzerine doğru gidiyorlar. Doran da gelmiş oraya. Thresh'in başı dertte.
Sıçrası yok.
Doran'a bir skor daha mı gelecek? Evet. Jayce ikinci skorunu aldı. Yani koridorda yakalayamadığı güçlenmeyi şu anda bu arada uyutacak diyor Şik orada Graves'i ama e, ters tarafta da Wild Turtle var. Santorin yakalanacak mı? Galio da ultiyi kullandı. Santorin ultiyle beraber çıkmaya çalışıyor. Sıçrayı da kullandı. Yavaşlatabilecek mi? Evet ama burada Santorin'in yakalanması mümkün mü?
Chovy?
Bu arada arkada Doran Wild Turtle almış.
Chovy? <laughs>
Çok ayıp ya bu.
Bu ne abi?
Yani FlyQuest son iki dakikayı yaşamasaydı ne kadar mutlu bir hayat sürecekti ama iki dakika içinde oyun kafalarına yıkıldı.
Bu ne abi yani?
Gitti şöyle bir yukarı tarafta intledi. Onun devamında da Santorin'de dur dedi, dur, dur. Tek başına intleyemezsin. Ben de varım.
Sonra bu arada Wild Turtle da bir yerde intlemiş. Bir v birde Doran'a skor vermiş.
Ya en azından ilk ejderleri vermedikleri için e, FlyQuest'in bu tarafta kafası rahat ama artan altın farkı ve Jayce'in bu kadar güçlü olması çok büyük sıkıntı. Onlar yukarı tarafı güçlendirdi. Gayet iyi bir iş yaptılar. Evet, Jayce şu an baya baya güçlü yani. Haritanın en güçlü şampiyonu. Ama bu FlyQuest'in Azir'in güçlenmesi, Jhin'in güçlenmesi, eşyaların güçlenmesi için gerekli vakti onlara veriyor.
E, ekstra hasar potansiyelini o çantaya eklemek daha iyi olabilirdi.
Ya şöyle söyleyeyim. Eee, belki üçüncü eşya olarak şapka düşünülebilirdi ama rakip de yavaş yavaş büyü direncini yüklenecek.
Hı hı.
Oo.
Keria bu arada yakalandı kötü pozisyonda. Kalkanı onu bir süre daha hayatta tutacak. Sıçrası da hayatta kalmasını sağlıyor. Şimdi ışınlan gelecek oraya yalnız. Chovy'nin kimseyi kışkırtamadığını belirtmek lazım. Solo derinlerde bu arada. Chovy kronometresini, hayır Zhonya'sını kullandı, düzeltiyorum. Ocağın çağrısı gelecek. Ocağın çağrısı Chovy'yi isabet etti. Trajedi sanıyorum kaçtı. Diğer tarafta bu arada Pyoshi'yi yakaladı Power of Evil. Fena bir hasar vermiyor yalnız Wild Turtle'ın yediği oradaki
Doran.
Ay!
Ee, şok patlaması onun canını okudu ve Pyosik de kendi şu anda kronometresini kullanıyor.
Of!
Kimse düşmedi. İlk düşen isim Power of Evil oldu ama buradan sonrası teker teker sonbahar yaprakları gibi iniyor aşağı FlyQuest oyuncuları.
Keria yok etti arkayı.
Üçüncü düştü, dördüncü düştü. Oyunu bitirmeye gidebilirler isterlerse, önce Baron'a doğru ilerleyecekler.
Uzatmasalar bunların hiçbirisi olmayacaktı. Çok fazla uzattı. FlyQuest sonradan devam edip rakibe saygı duym... Bu arada Wild Turtle.
Ya fena hasar vermedi bu arada. Wild Turtle e, Jinx W'suyla, Ezreal Q'suyla Baron çalmayı bir sanat haline getirmiş oyuncudur Johnny. Benden daha iyi biliyorsun sen bunu.
Tabii tabii. Altın kadar bir fark oluşturmuş Solo'ya, Doran'a karşı, Doran Solo'ya karşı daha doğrusu. altı bin altın ne ya? Ya o Santorin geliyor gidiyor, geliyor gidiyor.
Tam bu on beşinci dakikadaki süreçten bahsediyor. <laughs>
Bir üstten çıksaydı ya.
Dep'te bu arada son perde mermilerini atmaya başladı. Yalnız Keria önüne doğru geçiyor. Solo'nun başı dertte. Doran altı sıfır üçe geldi. Sadece iki skor alabildiği oyunda FlyQuest gruptaki üçüncü mağlubiyetini alıyor ve gruptan elenme ihtimali oldukça yükseliyor. Yani Top Esports'u yenmeleri gerekecek, mucizeler gerekecek. Şu anda tamamen elenmediler diye tahmin ediyorum. Hemen bakıyorum.
Keria ne yapıyorsun?
Geriye çık oradan. <laughs> Öldürdüler onu da.
<laughs> Çıldırdı.
E, FlyQuest'in bu arada hala
Bu arada Jayce seviye on sekiz oldu oyun, oyun bitmeden.
otuz birinci dakikada on sekizinci seviye bir Jayce karşısında şansı olmadı FlyQuest'in. FlyQuest'in hala gruplara, daha doğrusu çeyrek finale kalma ihtimali var. En azından bir eşitliği bulacak karşılaşma oynayacaklar.